otuz dakika daha fazla uyumak mı, otuz dakika daha fazla egzersiz mi? Eğer ki amacınız yağ kaybedip kas kazanmaksa. Bu araştırmada daha az uyuyanların daha fazla uyuyanlara kıyasla daha fazla yağ oranında artış ve kas kütlesinde düşüş gözlemlendi. Tabi bu sadece bir tane araştırma. Çünkü bu araştırmada yedi saatten az uyuyan bireylerin sarkopenia dediğimiz Türkçesiyle sarkopeni rahatsızlığına yakalanma riski daha yüksek. Bu da yaşlanma veya hareketsizlikten ortaya çıkabilecek bir atrofi yani kas kaybı türevi ve kas protein sentezinde düşüş gözlemlendi. Bu durum sağlam bir idman yapılsa bile kas gelişiminin minimum veya sıfır olacağı anlamına geliyor. Ve yağ kaybı kısmına gelecek olursak, bu meta analiz sadece bir gecelik verimsiz veya eksik uykunun bize ortalama ekstradan dört yüz kaloriye mal olabileceğini gösteriyor. Yani siz daha çok idman atıp, daha sert idman atıp kaslarınızı parçalarken belki de tek ihtiyacınız kaliteli güzel bir uykudur.